Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Bir videoda daha sizlerle beraber olmanın mutluluğu, sevinci ve tabii ki de heyecanı içerisindeyim. Umarım iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Bugün Anneler Günü. Bütün annelerin Anneler Günü'nü sevgiyle ve saygıyla kutluyoruz. Nice sağlıklı, mutlu ve başarılı yıllara diyoruz. Bugünkü videomda sizlere Berlin'den yazılan mektupları okumak niyetindeyim. Şimdi öğretmenlik yaptığım yıllarda Türkiye'de öğrencilerimin çoğu sanki bende sihirli bir değnek varmış gibi hepsi de hocam Almanya'ya götürün bizi, Almanya'ya nasıl gidebiliriz, Almanya'ya gitmenin yolları nelerdir? Bir atasözümüz vardır bilirsiniz. İçi beni yakar, dışı seni yakar ya da tam tersi. Yani gelen bir pişman, gelmeyen bin pişman gibi bir sürü atasözlerimiz var. Tabii ki bunu kesinlikle yargı anlamında söylemiyorum. Tabii dışarıdan çok tatlı görünüyor. Almanya'ya gitmek, çalışmak, paralı olmak, zengin olmak vesaire vesaire. Fakat işin içine girdiğiniz zaman inanın her şey çok değişiyor. Ben de yıllar önce Almanya'ya geldiğim yıllarda, 86'lı yıllarda burada markların, o zaman mark vardı, sokaklardan ya da bahçelerden ya da ağaçlardan toplandığını sanıyordum. Çünkü oraya izine gelen akrabalarımız bizi o kadar çok büyülüyordu ve şaşırtıyorlardı ki harcadıkları marklarla işin içine girince burada neler yaptıklarını görünce diyorsunuz vay be, Almanya bu muydu? Evet, Almanya bu. Tabii dediğim gibi fasadın, yani hepsi dış görüntü, dışa yansıyanlar, içe yansıyanlar ayrı. Dolayısıyla da bir bakış açısı var ortada. Kitaplığımı karıştırırken dün bir danışanımla, Norveç'teki danışanımla görüştüm de beni aradı sağ olsun, unutamamış. Hocam tekrar ne zaman buyurursunuz Norveç'e? Şu anda Berlin'deyim, Norveç kalsın, başka bir yere gitme planım var dedim. Sohbet ettik ve de dedi ki bana, videolarınız gelmiyor artık hocam, niye video çekmiyorsunuz? Ne güzel videolar çekiyorsunuz ve bizi aydınlatıyorsunuz dedi. Esasında sohbet niteliğinde çekmek istediğim birkaç video var. Kişisel gelişim videosu. Ama hala beynimde onları pişirmekteyim. Mesela Norveç'teki arkadaş o kadar çok 11 yıllık süreç içerisinde Norveç'te acılar demeyelim de hayatın katkıları diyelim. Hayatına giren insanlar ve o insanların ona kattıkları o kadar çok olaylar olmuş ki zaten etrafımdaki bu NLP eğitimi yaptığım insanların hayatlarını bana anlattıklarında kendi hayatımla kıyaslandığım zaman benim çektiklerim ya da yaşadıklarım bana çok şey geliyor. İncir çekirdeğini doldurmayacak derecede ufak tefek şeyler oluyor. Tabii bir de bunun yanı sıra bilinçaltı temizliği, anda kalmak, akışta kalmak büyük bir önem taşıyor, arz ediyor. Dolayısıyla o bir haftalık Norveç ziyaretimde hakikaten onları bütün ailece ve diğer arkadaşlarla beraber yaptığım seminerlerde anda ve akışta kalmalarını sağlayabildiysem ne mutlu bana ki öyle görünüyor. Daha mutlular, daha sağlıklı düşünüyorlar ve nihayet ön beyinlerini kullanıyorlar, mantıklarını kullanıyorlar. Çünkü beynimize hükmettiğimizde yaşama da hükmetme şansımız, anda kalıp, akışta kalıp taleplerimize oluşup onları talep ettiğimizde, gerçekleştiğinde mutlu, daha mutlu, daha şanslı kendimizi hissediyoruz. Evet, Berlin'de yaşayan Haldun Taner, Berlin Mektupları adı altında kısım kısım mektuplar yazmış ve bunlardan ilki Potsdam Bahçelerinde adını taşıyor. Amacım Almanya'ya gelmek isteyen insanların ya da kişilerin ya da çevremdeki insanların Haldun Taner'in, yazar Haldun Taner'in, bunu buradan saygı ve sevgiyle, minnetle anıyorum. Selamlarımı ve saygılarımı gönderiyorum. Yaşamış olduğu Berlin'deki ya da Almanya'daki yaşamış olduğu olayları objektif bir biçimde mektuplar adı altında yazmış, dile getirmiş ve dolayısıyla da bunları sizinle paylaşmak istedim. Amacım onun gözlüğünden, onun bakış açısından Almanya ve Almanya'da yaşayan Türklerin nasıl yaşadıklarını, neler yaşadıklarını anlatabilmek ve anlayabilmek. O zaman başlıyoruz. İlk bölümümüz Potsdam Bahçelerinde. Sade Almanya'da çıkan gazetelerimize değil, buradakilere de bakın. İşçilerimiz yıllardır hep manşetleri işgal ediyor. Gün geçmiyor ki yeni bir sürtüşme olmasın. Ya haksız tasarruflar, ya insanlık dışı önlemler, ya alçaltıcı davranışlar. İşçilerimizi tedirgin etmesin. Onların bu çeşit aşağılanmalara karşı tepkileri de değişik oluyor. Ya kendimi yakacak kadar dünyadan bezme, ya başka türlü intihar yahut da ham davranışa karşı daha ham bir davranışla kaba kuvvetle direniş.
Hiçbir şey yapamayan da öcünü içine atıyor. Her fırsatta parlayacak bir isyanını dişlerini sıkıp frenlemeye çalışıyor. Bu da onu hasta ediyor. Ülser ve sinir hastalıkları insana durduğu yerde gelmez. Yeni Naziler Türklere düşman. Hristiyan demokratlar bizi istemiyor. Kohl hükümetinin işçilerimizi uzaklaştıracak yeni kanunlar çıkarması olasılığı büyük. Kısacası istisgal ediliyoruz. Resmen ve açıkça. Sanayilerindeki büyük işçi geldiğini kapamamız için, gediğini kapamamız için bizi baş tacı edenler şimdi işleri bitti ya, bizi başlarından dehlemenin yollarını arıyorlar. Ajda'nın meşhur ettiği piyasa şarkısındaki gibi. Kapı açık, arkanı dön ve çık. İstenmiyorsun artık diyorlar. Ama işitmek işimize gelmiyor. Bazı işçilerimiz dönmek için kendilerinden yıllardır kesilen sigorta paralarını haklı olarak geri istiyorlar. Verilirse dönecekler. Bazıları da ne olursa olsun dönmemek niyetinde. İş görüp mark istiflemek uğruna yorgunluktan pestilleri çıkmasına ve dünyayı görecek halleri kalmamasına karşın yine de hala dillerini bile öğrenmedikleri bu tüketim cennetini bırakmak niyetinde değiller. Gerginlik arttıkça artıyor. Devlet işe başında sahip çıkmamış ki şimdi çıkabilsin. Zeminin altlarından kaydığını hisseden zavallı işçiler sinir bozukluğuyla birbirlerine düşüyorlar. Evde barış, huzur bozuluyor. Yeni yetişen ve Almancayı Türkçeden iyi konuşan çocuklar kabuğundan çıkıp kabuğunu beğenmeyen kestane gibi analarını babalarını hor görüyorlar. Evet, maalesef bu kültür çatışmasını ben de bu ilk geldiğim 1986'lı yıllarda yaşamış, bunun farkına varmış ve yapmış olduğum ilk işlerden bir tanesi yabancı dil, yani Almanca dilini öğrenmek üzere okula yazılmıştım. Ve bunu yaptığım için de ayrıca çok mutluyum. Zaten bu nedenden dolayı da çok güzel bir gramer, dil yapısına sahip oldum. Almanca o kadar çok zengin bir dil ki bu arada Türkçe gibi 10 bin değil, yüz binlerce kelimelik ve ön eklemeli, son eklemeli bir dil olduğu için bir kelimeden ön prefix dediğimiz ön eklemeyi yaptığınız zaman fiilin bütün anlamı değişebiliyor. Hakikaten burada kendi çevremde, akrabalarımda da gördüm bunu. Tıpkı yazarın dediği gibi Kabuğundan çıkıp kabuğunu beğenmeyen kestane gibi oluyor buradaki çocuklar. Çok değişik bir kültürle büyüyorlar. Tabii anne babaları daha farklı bir kökenden, bir kültürden geliyorlar ve kültür çatışması insanları burada birbirlerine düşürebilecek derecede maalesef ayırabiliyor. Bunu da ancak zamanla burada yaşadığınız zaman farkına varıp, ki bende de olmuştu ilk 3 yıl, 4 yıl zannederim. Daha sonra evlendiğimde bu kültür farklılığı bende azalmıştı. Çünkü sürekli Almanlarla beraberdim ve Almanya'da yaşayan bir Alman aileyle beraber olmak zaten kendinizi Almanya'da hissetmenize yol açıyor. Belki bir Türk'le evli olmuş olsaydım o zaman kendimi bir Türk, daha çok Türk hissedecektim. Şu anda benim için farklılık yok. İki kültürle de çok güzel anlaşabiliyorum. Yerimi biliyorum, haddimi biliyorum, sınırımı biliyorum ve alanımı biliyorum. Kimse kimsenin alanına da girmiyor. Girmeyince de kültür çatışması ilk başlarda olmuştu gayet tabii. Fakat daha sonra bütünleşiyorsunuz. Birbirinizi çok iyi anlıyor, kavruyor ve saygı ve sevgi çerçevesiyle zaten halledilmeyecek bir şey yok. Bu arada korku yoktur. Utanma duygusu da yoktur. Yani korkuyu düşündüğünüz zaman o korkunun zıttı sevgidir. Kendinizi severseniz zaten güvende olduğunuzu hissediyorsunuz. Kendinize duyduğunuz saygı karşı tarafa da yansıyor. O zaman korkularınız yok oluyor ve diyorsunuz ki ben korkusuz, yiğit ve cesurum. Korkulacak hiçbir şey yok. Korkuyu büyüttüğünüz takdirde, utanmayı büyüttüğünüz takdirde işte bu duygular sizleri abstrakt, yani soyut kavramlar, elle tutulmayan, gözle görülmeyen kavramlar, beynimizde de mevcut olmadığını düşünürseniz korku nedir? Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayın lütfen. Dolayısıyla da bu kültür çatışmasını çok güzel bir şekilde zihinsel olarak hallettiyseniz çatışmalar olmuyor. Kabul ve teslimiyet. Yurttaki akrabalar biraz da kıskançlığın etkisiyle onları mark uğruna yad ellere gitmiş çıkarcılar sayıyor. Gerçekten de öyle. Yurttakiler, yani vatandakiler tümü hepimizi oraya geldiğimiz zaman bir materyal, yani gözlerinde bizi mark, bir para makinesi olarak gördüler. Belki de bizim de suçumuz var bu konuda. Onları o kadar çok şımarttık, hediyelere ve paralara boğduk ki yapmadığımız takdirde bir şeyler oluşuyordu. Evet, bu yüzden de gerçekten vatandaki akrabalar biraz da kıskançlığın etkisiyle onları mark uğruna yad ellere gitmiş çıkarcılar sayıyor. Tatillerde kendilerine getirilen hediyeler bile bu horgörüyü azaltamıyor. Tersine bu üstünlük gösterisi yakınların aşağılık komplekslerini, düşmanlıklarını daha da kırbaçlıyor. Devlet işçiyi döviz sağlayıcı bir unsur saymaktan öte sorunlarına yeterince inemiyor. İnip çıkan hükümetlerin hepsinin ayrı politik çıkar güden çelişkili siyasetlerine karşın birleştikleri tek nokta işçinin döviz sağlayan bir makine oluşu. O bozulmasın da gerisi önemli değil. Alman'dan horgörü, çocuğundan horgörü, yakınlarından horgörü karşısında şaşkına dönen zavallı işçinin tek avunağı emeğine karşılık yurtta alabileceğinden kat kat fazlasını hem de enflasyonsuz, banker fiyaskosuz, yarını meçhul olmayan sağlam bir rayiçle alışı. Banka defterindeki Deutsche Mark Hazretleri, taksitle alınmış Mercedes arabası, renkli televizyonu, videosu ve Yeşilçam filmlerinden oluşan kaset koleksiyonu her günkü ezikliğini hafta sonları biraz unutturan kısa beyliğinin statü simgelerini oluşturuyor. Şamaroğlanı Türk işçisi. İşte Almanya'nın günümüz gündemindeki ilk çağrışımı daha çok bu Türk işçileri sorununda toplanıyor. Bir vakitler savaş arkadaşlığı gibi köklü bir dostluğa dayanan eski bir yakınlaşmanın yerini şimdi şamar oğlanına döndürdükleri Türk işçisi düşmanlığı aldı. Bir zamanlar güvenilir dostluğumuza, cephe arkadaşlığımıza, benzersiz kahramanlığımıza ve haysiyetli kişiliğimize methiyeler düzen Almanlar, bakınız şimdi pek de yetenekli olmadıkları mizah alanında kendilerini sıkıp zorlayıp nasıl fıkralar icat ediyorlar. Bir doğum kliniğinde bir Yahudi, biri Alman, biri Türk üç baba sabırsızlık içinde doğacak çocuklarını bekliyorlarmış. Hasta bakıcı içeriye girip "Size bir müjdem var, bir de kötü haberim var" demiş. "Önce her üçünüzün de nur topu gibi birer oğlunuz oldu. Ama ne var ki hangisi hanginizin maalesef karıştı." Alman hemen atılmış. "Ben şimdi kim kimin oğlu bulurum" demiş. İçeriye girmiş, 3 dakika sonra sevinçle çıkmış. "Buldum" demiş. "Nasıl buldun?" "Çok basit. İçeri girer girmez Heil Hitler dedim. Bebeklerden Alman olanı sağ elini kaldırdı. Yahudi olanı korkudan altını kirletti. Türk olanı da hemen eline bir bez alıp yeri temizlemeye koyuldu." Evet sevgili dostlarım, bu mizahi Bölümle bu videomun bu bölümünü bitiriyorum. İzlediğiniz, takip ettiğiniz, beğendiğiniz, paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda buluşuncaya dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve sevgiyle, duayla. İyi ki varsınız.